Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir bilardo oyunuyla daha birlikteyiz. Hiç vakit kaybetmeden direkt oyunumuza başlayalım. Biliyorsunuz her zaman ben bu 2500'lük oyuna giriyorum. Rakibimiz Tony Harzat Kolar diye bir şey yazıyor. O neydi? Tam olarak anlamadım. Hemen bir açılış yapalım hızlıca. Yaptık ama pek de bir şey yaramadı. Kötü bir açılış yaptık ya. Bir tane bile top sokamadık. Malezyalı arkadaş. Kazanma yüzdesi de %49. 29 level. Bakalım bu arkadaşı yenebilecek miyiz? Ben yenebileceğime inanıyorum ama bu kadar kötü bir açılış yapmasaydım daha iyiydi. Yani daha iyiydi. Bakalım. Biraz çok temkinli arkadaş ya. Bu kadar temkinli oynama. Biraz hata yap, biz de kazanalım. Tony. Böyle olmaz. Tony tamam. Biraz hata yap. Ama bu saatten sonra maviyi sokabileceğini zannetmiyorum. O şekilde bir şey. Çok ters yaklaşıyorsun. Tony ne yaptın? Oradan kırmızıyı soktun gene. Ne şanslı adamsın ya. Yeşil sokar oradan bir de. Tony sen benim başıma bela mısın ya? Şansla yenecek beni arkadaş. Ne oldu şimdi? Ben de böyle kötü atış yaparsam Tony de alır yani. Bakalım ne yapacak Tony. Tony seni hiç sevmedim Tony. Beni yenersen yani çok üzülürüm. Artık biraz başlayalım ya. Yani bu kadar da avans verilmez ki.
Tony. Seni yeneceğim Tony. Seni yeneceğim. Çok hata yapmaya başladım. Neden böyle oldu? Tony, yapma öyle dostum. Hadi. Sokma mavi topu. Oyunu bitirme. Ben de kazanayım ha. Tony'nin iki tane yüzüğü de var. Ama siyah topu sokamayacak ne de olsa. Tony az kalsın yanlış deliğe topu sokacaktı. Yani neredeyse kaybediyordum. Bakalım şuradan sarı topu sağ üst köşeye görüp oradan siyah topa inersem kazanabilirim. Yani oyunu Tony'ye neredeyse vermiştim. Hata yapmazsam oyun benim. Tony, hadi gel. Dostum gel. Kurtar kendini. Tony, bu iş bu kadar. 2500 çipini aldım. Kendine iyi bak Tony. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.